Bu videoda sosyal medyaya uygun render almaktan bahsedeceğiz. İlk olarak proje dosyamızda foto moduna geliyoruz. Foto modunda kamera açımızı belirlerken kameramızı ortalamak kolaydır. Fakat kenar boşluklarını ayarlamak bu kadar kolay olmayabiliyor. Bu kısımda işimizi kolaylaştırmak için yapmamız gereken foto modunda efekt ekle kısmından artistik bir sekmesindeki resim kaplama efektini eklemek. Bu efektimizi eklediğimiz zaman sol tarafta dosya seç seçeneği görünüyor ve bu seçeneğe tıkladığımızda bu videonun da altında görecek olduğunuz gibi Instagram Feed ve Instagram Story için hazır kalıplardan birini seçiyoruz. Şimdilik Feed'i tercih ediyorum ve projeme ekliyorum. Gördüğünüz gibi artık nihai sonucuma uygun olarak kenarlıklarımla birlikte kamera açımı belirleyebiliyorum. Ve şimdi render'ımı alıyorum. Şimdi gelin bir de story için nasıl yapıyoruz bunu inceleyelim. Bunun için farklı bir kamera açısı seçiyorum. Tekrardan efekt ekle kısmına gelip buradan resim kaplama efektimi ekliyorum ve dosya seç kısmından Instagram Story kalıbımı seçiyorum. Gördüğünüz gibi daha dikey bir görsel elde ettim ve bu kamera açımızın da render'ını alıyorum. Elde ettiğimiz görsellerin ücretsiz bir şekilde kenarlarını kırpmak için Windows fotoğraf görüntüleyicisinde düzenleye tıklayarak buradan feed görseli için boyutu kare olarak seçiyoruz ve kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi kenarlıklar ortadan kalktı. Story görselimizde kırpma işlemi için ise tekrardan düzenleye tıklıyoruz ve buradaki boyutumuzu portre oluşturur olarak seçiyoruz. Gördüğünüz gibi hem story hem de feed için uygun formatta görsellerimiz hazır. Daha fazlası için bizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.